Merhabalar, ben Asil Moray. Bu videoyu izledikten sonra sana söz veriyorum, iddia ediyorum. Hayatındaki hiçbir şey bir daha eskisi gibi olmayacak ve olumlu anlamda bunun sana garantisini veriyorum. Neden? Çünkü yaşanmış bir hikayeyi anlatacağım. Neden? Çünkü gerçekten bir insan dibi gördüğünde çıkmak için nasıl mücadele ettiğini, nasıl dost kazığı yediğini, nasıl insanlar tarafından böyle fedakarlık yaptıkça sürekli ötekileştirildiğini, değer kıymet bilinmediğini, nereye kadar artık kendimden de örnekler vereceğim ve kendimden bir örnekle başlayacağım. Çok özel bir video ve direkt ilk konum, yani şuradan giriş yapmak istiyorum. Travmalarımız. Travmalarımız evet hayatımızı inanılmaz derecede şekillendiriyor, üzüyor, bizi yıpratıyor ama dönüp baktığımızda bu travmalarımız bizi biz yapan. Sana kendimden örnek vereceğim. Beni sıkı takipçilerim bilir. Ben 17-18 yaşlarındayken o tarihleri unutmak istiyorum ama insanın beynine kazanıyor. Babamı kaybettim. Nasıl kaybettim ve en büyük keşkelerle. Babamla aram iyi miydi? Değildi. Annemin dolduruşları var mıydı? Vardı babama karşı. Öfkeyle büyüdüm mü babama karşı? Çok samimi bir video. Annem izleyebilir bu arada. Anne ellerinden öpüyorum. Onun hakkını hiçbir zaman ödeyemem. Annemle de yüzleştim. Her şeyi yaptım. Bak başarıdan, hedeflerden, travmalardan, ertelemekten. Yani kaç dakika sürer bu video inanın bilmiyorum. Ama hayatınıza etki edeceğinin garantisini veriyorum. 11 Kasım 2007 günü ben sabahında babamı kalp krizinden kaybettim. Ve 10 Kasım gecesinde arkadaşımla meyhaneye gittik. Meyhanede oturduk, geçtik, güzel vakit geçirdik. 10 Kasım günüydü, eve geldim. Misafirler falan var. Çok özet geçeceğim. Babama geçtim eve, hafif böyle kafam çakır keyif ama dedim ya babamla aram çok iyi de değil. Gazete okuyorum. O zamanlar gazete var. 2007'den bahsediyorum. Telefon, sosyal medya daha yeni yeni böyle Facebook falan yeni, yani yok. Babam baktım şöyle eve geldi. Baktım. Ne haber oğlum dedi. Ha iyi dedim, geçti odasına. Ama bir şeylik var adamda. Bir masumluk var. Şimdi çözebiliyorum. Sonrasında ben dışarı çıkacaktım yine. Arkadaşım hafif kafa şey ya. Kahve içmeye çıkacaktım. Gittim, baba dedim ben çıkıyorum. Ya çıkıyorum bile demedim. Özür dilerim. Odasına girdim, bir şey alacağım. Ha nereye oğlum dedi. Dedim arkadaşlarla görüşeceğim baba ya falan. Böyle tripli ergen zamanları. Arkadaşlarla görüşeceğim dedim. Tamam dedi. Bana yaptığı hareket şuydu. Bakın çok detaylara girmiyorum. Açtı kollarını. Yatakta uzanıyor. Hala şu anda gözümün önünde tam kapının karşısında yatak vardı. Çekyatta uzanıyordu hatta. Oturma odasında.
Açtı kollarını. Ben yine şu an hani bu anıyı anlatmak gerçekten çok zor. Çünkü hayatımdaki en büyük travma. Travmalardan bahsediyoruz ya. Açtı kollarını, dedi ki Asil dedi, gel dedi sana son kez sarılayım dedi. Aynen benim hareket şu. Baba saçma salak konuşma ya. Çıktım. Sarılmadım. Tüylerim diken diken oluyor. Arkadaşlarımla görüştüm, ettim. Evet. Eve geldim 12.01'di o saatlerde. Tabii böyle babam zaten yatmış. Evde misafir var, ben salonda yatıyorum, kendi odamda değilim. Sonra sabah 5.30-6 gibi annemin sesi nasıl ama biliyor musun? Böyle Asil, Asil dedim, bir şey oluyor yani, olmama ihtimali yok. Uyuyorum, uyku sersemi kalktım. O hızla eski kapıları bilirsiniz, eski evlerin kapılarını, camlar vardır. Alt tahta, üst tarafta camlar vardır. Kapı kapalıymış. Annemlerin odasına girmeden önce bir kapı daha var. Ben o kapıyı açık, uyku sersemi. Hatta şu psikolojiyle kalktım. Dedim ki babam anneme bir şey yapıyor. Şiddet falan. Ki öyle bir adam değildi. Hakkını ödeyemem o konuda. Yani çok çektirdi annem. Aldattı, ihanet etti. Nurlar içinde yatsın. Çok çektirdi. Ama şiddeti yoktu. O konuda hakkını yemem. Bana da yoktu. Asla bir tokat bile vurmamıştır. Sabah dedim ya uyku sersemi kalktım. Kapı kapalı. İteyim derken çat diye kolum girdi camdan içeri. Bakıyorum her yer kan. Bakıyorum babam orada yerde. Annem bağırıyor. Benim her yer kan olduğu için şuralar izler falan, dövmeler falan yaptırdım hatta. Yani oralara girmiyorum. Teyzem evde, misafir var dedim ya, teyzem evdeydi. İşte hemen geldi işte, gulü derler. Annemler Bulgaristan göçmeni. Birbirine gulü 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 diye derler. Geldi işte gulü işte Asil'in kanıyor, hemen sardılar. Ettiler. Babam orada kaldı. Teyzem hemen beni hastaneye götürdü. Annem babamla kaldı. Neden anlatıyorum bu kadar detaylı? Anlayacaksınız neden olduğunu. Kaldı. Gittim geldim. Benim aklımda hiç babama bir şey oldu. Babam öyle şahsı çünkü aklıma gelmiyor babamın şey olacağı. Eve gittim, evin önünde ambulans. Yani bir 40 dakika sürdü dikiş mikiş bilmem ne, yakında hastane. Eve gittim, ambulans kapını. O zaman içime bir şey oturdu. O zaman o merdivenlere en üst katta oturuyorduk, 5. katta. Nasıl çıktım? Nasıl ettim? Hiçbir şey bilmiyorum. Ben eve girdim. Girdikten sonra doktor babamla odadaymış. Annem salonda bekliyor. Girdim odaya. Annemle yan yanayız. Doktor çıktı içeriden. Aynen şöyle kulaklarımda yankılanır hala. Üzgünüm, kaybettik. Annemle birbirimize bakışımız var. Ağlayamadım. Sımsıkı sarıldık. Annem ağlıyor. Hıçkıra hıçkıra. Sonra doktorlar gitti. Sağa sola haber vermeler, işte amcamlara vesaire, ailelere işte. Ağlayamıyorum. Akşam oldu. İşte hocalar okuyor ya. Akşam geliyorlar. Hoca bir okumaya başladı. Ev tıklım tıklım dolu. Attım, içime atan bir çocuktum. İçime atar, sessiz, sakin. Benim işim çok fazla şeydi.
Biraz bu kısımda gülün. O kızla görüşeyim, o kızla görüşeyim. Ergenim, talep var, şey var. Ben öyle kendimi mutlu hissediyordum ama içe dönüktüm. Böyle ne annemle oturup konuşuyordum. Bir iki arkadaşım vardı. O kadar. Çok fazla arkadaş canlısı da değildim. Ev tıklım tıklım dolu. Ağlamak erkeklerin boynuna bir yük. Ağlayamaz erkek. Ve büyüdüm aniden, tek çocuğum. Baba gitti, anne var, ağlamayacağım, ağlamayacağım. Akşam hoca Allahu Ekber dedi. Benim gözüm nasıl? Sinir krizi. Ağlarken iyi ki de ağlamışım. İyi ki de bütün herkes beni aldılar. Boş bir odaya gönderdiler. Xanax falan verdiler. Yani alsın yatışsın çocuk, yatsın uyusun bir yarım Xanax. Öyle uyumuşum. Çok kötüydü. Şimdi ne oldu? Ben 18 yaşında büyümüş oldum. Baba yok. Annem var. Tek başıma mücadele etmem lazım. Anneme destek olmam lazım. Başarmam lazım. Üniversite okumam lazım. Onu yapmam lazım. Bunu yapmam lazım. Önümde upuzun yıllar var. Travmaya dair en ufak bir şey yok. Ama yaşadım, travmayı yaşadım. Bu acıyı iliklerime kadar hissettim. Ve her şeyden vazgeçtim. Dedim ne üniversite okuyacağım. Üniversite sonuçları açıklandı. Arkadaşlar dedim benim tercihleri sen yap. O kadar umurumda değil hayat. Hiçbir şey umurumda değil. Neyse sevmediğim bir üniversiteye gittim. Bir yıl okudum, yarıda bıraktım. Buradan şimdi gelelim. Ne anlatmak istiyorum? Travmalarımız var. Benim en büyük keşkem bak. Travmanın daha derinine indiğimizde keşke diyorum o gece babama sarılsaydım ya. Ne olacak ki? Adam dedi ki bana son kez sarılayım dedi. Adam ölecek kişiye malum olur. Bu benim en büyük, hayattaki en büyük keşkem. Bununla büyüseydim babam öldü, o oldu, bu oldu. Evet ben bir sene yaşadım bu durumu. Zaman her şeyi unutturdu. Yani hala içimde yara. Ama şu anda ben bahanelerin arkasına sığınmadım. Travmanın arkasına sığınmadım. Beni bugünkü ben yapan belki de bu olaylardan bir tanesi bu. Çünkü aldım yük olarak değil ha travmalarım. Bak ne yaşarsan yaşa. Ben gerçekten bunu yüklenmedim. Yanımda güzel travma, omzumda babamı güzel bir travma olarak yaşadım. Yaşadım. Yaşıyorum ama iyi olarak. Yoksa ben keşkelerin arasında boğulurdum. Bahanelerin arkasına sığırdım. Her şeyi herkese ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Bahanelerin arkasına sığınmak kadar kötü bir şey yok. Herkesin travması var. Herkesin var. Senin var, senin var. Bunların arkasına sığın. Benim travmam var. Kimden yardım bekliyorsun? Kimse sana gelip elini uzatmayacak. Sen kendi elini kendinden çıkaracaksın o. Çamurdan çıkaracaksın. O battığın bataklıktan sadece sen kendini çıkarabilirsin. Yoksa bırak travma mravma var. Herkesin var. Evladını kaybeden var, osu var, busu var. Çok büyük acılar yaşayanlar var. Ama pes etmek hayattaki en büyük, en büyük, en büyük kendi yapabileceğin kötülük. Ki ben dibi yaşadığım kısma daha gelmedim ha. Bak son 6 aydır benim sıkı takipçilerim bilir. Son 6 aydır YouTube'a video atmıyordum. Neden? Depresyon sürecinden geçtim. Neden? Psikiyatrik bir ilaç kullandım. Neden? Majör depresyon teşhisi konulmuştu. 5-6 ay tedavi.
Bunu da anlatacağım. Bak bunu da anlatacağım. Öyle çok derin bir video. Dedim ya, o yüzden sakin bir yerde izle diye. Bahanenin arkasına sığınmadım. Travmaların arkasına sığınmadım. Dedim devam edeceğim yolum uzun, devam edeceğim yolum uzun. Ve ne anladım biliyor musun? Yıllardır annem, babam öldükten sonra beni kocası yerine koydu. Tek çocuğum. Annemin üzerinde, anneleri bilirsiniz manipülasyon yapar. İşte böyle istemediğiniz bir şey yapacağı zaman sinir krizleri geçirirler, ağlarlar, ederler. Bu tarz şeyleri vardır annelerin. Manipülasyonlarına maruz kaldım. Annemi çok seviyorum ama o çok ayrı bir konu. Ama bunlar yaş geçtikçe anlaşılıyor. Yaş geçtikçe fark ettim ben her şeyi. Bir gün dank etti. Dedim ki ben kendim için yaşıyorum. Evet annem var. Evet arkadaşlarım var. Evet vardı, oraya da geleceğim. Dostlarım var, hayat arkadaşım var, sevgilerim var, o var. Her şey var. Baktım kendim için yaşıyorum. Ben kendime hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan ben bunu yapamam, ben bunu... Hayır, daha çok üstüne giderim. Daha çok yapacağım. Yapmak zorundayım dibine kadar. Neden? Benim benden başka kimsem yok. Bak en yakınındakiler, dost bildiklerin de dost kazığı mevzusuna hiç girmeyeceğim. Hiç girmeyeceğim. Bir talep gelirse girerim. Dost kazığı hayatta insanın ölümden sonra veya kız arkadaşından, sevdiği birisinden sevgisi ayrıldıktan sonra bile yaşayabileceğinden daha kötü bir şey dost kazığı. Orayı anlatmayacağım. Hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan ertelemeyeceğin hiçbir şeyi. Ben bak bir süreç var. O süreci yaşayabilirsin. Şu an belki yaşamak istemiyorsun. Belki depresyon. Sindireceksin. İlaç desteği alacaksın. Doğru doktordan, doğru tedavi, doğru tanıyla alacaksın. Bitti. Onu sürekli ilaca da bağımlı yaşayarak olmaz. Olmaz. Günümüzde herkes antidepresan kullanıyor. Kendini bileceksin, hiçbir şey ertelemiyorsun. Ne yapmak istiyorsun? Nereye varmak istiyorsun? Hedefin var mı yok mu? Hedefsiz zaten bir umut olmaz, umutsuz yaşam olmaz. Hedef koyacaksın, umut koyacaksın kendine. Ve bunu kendin için yapacaksın. Ve bunları yaptığında da aman mesela kilo vereceğim, yarın veririm ya. Diyete başlayacağım, yarın. Sevgilimden ayrılmam lazım. Yarın yaparım ya, konfor alanı, ben buralardan çıkmayayım. Hayat her zaman cesaretli olanları sever. Hayat her zaman ileri gidenleri sever. Kendin için yaşıyorsun, hedef koyuyorsun, ertelemiyorsun, bir umudun olacak yaşamak için ha. Yoksa senin ne kadar içten, derinden sarsıldığını, ne kadar kötü olduğunu, kimseye güvenin kalmadığını, kendini dipte hissettiğini de biliyorum. Hayatta her şeye, her şeye zihinsel olarak hazırlıklı olacaksın. Başıma şu geldi yıkıldım, yok. Başıma şu geldi yıkıldım, yok. Ve ilginç bir bilgi öğrendim. Bizim mutluluk ve mutsuzluk kavramımızı Sadece %10'unu biz oluşturuyoruz. Bunu biliyor muydun? %10 bizim düşüncelerimiz. %90 dışarıdan olan şeyleri algıladığımız şekilde bizim ruh halimize göre karar veriyoruz. Yani bir olayı bakış açını değiştirdiğinde anında ruh halin bile değişiyor ve bunu yapman lazım. Bunu da başarman gerekiyor. Kolay değil ha. Ben sana kolay olacağını söylemiyorum. Hayat inişlerle çıkışlarla dolu. Hayat gerçekten insanın ağzına sıça sıça bir şeyler öğretiyor. Öyle yok, altın tepsiyle kimse kimsenin önüne bir şey sunmuyor. Ne ilişki konusunda ne hayat konusunda. Bunların hepsi hikaye. Hepsi hikaye. Yoksa kişisel gelişim. Ben şunu çok istiyorum. Allah'a, evrene gönderiyorum. İstiyorsun, adım at. Adım atmak için bir şey yapıyor musun? Elinden gelen her şeyi yaptığında olmadı mı? Bunları yapacaksın. Olumsuz düşünceyi ve olumsuz insanları hayatından çıkarıyorsun. Çok yakınınsa bile mesafeni koyuyorsun. Olumsuz yok. Başıma şu geldi, daha kötüsü gelecek. Yaşadım ha. Bir gün bak, son 5 ayda olan süreçten bahsediyorum. Her gün uyanmak istemiyorum ya. Uyuyorum tüm gün. Diyorum ki Allah'ım başıma bu geldi. Daha kötüsü ne olabilir? Sanki evrene kötüsünü istiyormuşum gibi cidden bir mesaj mı gidiyor? Ne oluyorsa ulan ertesi gün yok daha da çüş yani. Bu da başıma gelmez dediğim şeyler geldi. Dipte sanıyordum ya kendim dibin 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 dibindeymişim. Her gün gelen olayla o magmaya doğru ilerledim yani. Yer dibine doğru ilerledim. Ama kim çıkardı beni buradan? Ben. Ben kendimi çıkardım. Kimse bana gelip kalk oradan, kalkacaksın, al yapacaksın, edeceksin. Yo. Ben başardım. Ve en güzel başarı tarzı da bu. Ben yaptım. Ben. Ben başardım. Ben kendimi çıkardım. Ben şu oldum, ben bu oldum. Etiketlerden bahsetmiyorum ha. Kim olduğumdan bahsediyorum. Bütün zorluklarla ben mücadele verdim. Bütün zorlukların üstesinden ben geldim. Kimseye muhtaç olmadan, kimsenin elimi tutmasını beklemeden ben bunları yaptım. Ve insanlar şöyle bir yanılgıya düşüyor. Bir şey olacak ya, ben bir şey olacak. Bu şeyin içerisinden çıkacağım biliyorum. Allah bana yardım. Çok derdim biliyor musun? 32-33 yaşına kadar, 35 yaşındayım şu an. Bir şey olacak hissediyorum ya. Ben hiçbir şey yapmasam ama bir şey olacak. <laughs> Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ben adım atmadığım sürece de hiçbir şey olmuyor. Sen kendini çok kötü hissediyorsan tedavi için psikiyatr kesin şart. Doğru tedavi, doğru teşhis. 6 ay sürer. 6 ay, 1 yıl, onu doktorla. Ama kendini tedavi et. Psikiyatra gitmekten sakın çekinme. Kolun kırıldığında nasıl ortopediye falan gidiyorsun? Orada ruhun kırılıyor çünkü. Hop ilaçla bir tedavi bitti gitti. Bir daha aynısı olur mu diye değil. Kolun kırıldığında yine kırılıyor mu? Yok. Ruhunu tedavi ediyorsun. Hepsi bu. Kimseye %100 kendinden başka güvenmiyorsun. Kimseye güvenip iş yapmıyorsun. Kimseye. En yakınına, en yakın dostuna, açık konuşacağım, babana, anne, kimseye güvenmeyeceksin. Kendine güveniyorsan bir işin içine gireceksin. Ben yapabilirim, ben başarırım. Bu olayı yaparsam olumsuzlukları şunlardır görebiliyorum. B planım hazır, C planım hazır.
Yoksa birine güvenip bodoslama hayatta iş yapma. Bunu anlatacağım bir gün. Bu çok büyük bir <laughs> travmam ama travmayı olumluya çevirdim. Gerçekten öyle. Yoksa onun altında kalsaydım şu an mahvolmuştum yani. Çok acı şey yaşadım. Kendini en son ne zaman ödüllendirdin? Ben sana öyle sorayım. Ne zaman kendine bir hediye aldın? Ne zaman kendine gidip bir masaj yaptırdın? Ne zaman böyle gidip tek başına bir yerde oturup kahve, çay veya alkol aldın? İnsanlar yalnız kalmaktan korkuyor. Halbuki yalnızlık senin sığınacağın tek limana. Kimse olmadığında o yalnızlığınla sen kendi kendine düşüncelerine tedavi edeceksin ve düşünürken olumsuzları aklından çıkar. Ve bir meşgale bul kendine. Hobi bul. Uğraştıracak bir şey bul. İnsan hiçbir şey yapmadığında o düşünceler, karanlık düşünceler kafasında büyüyor, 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 büyüyor. İşin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Saçma sapan yerlere gidiyor. Bu sefer intihar düşünmeler, yaşamak istemiyorum, depresyonun dibine doğru gidiyorsun. Dedim ya, kendinin kendinden başka kimsesi yok. O kadar net söylüyorum. Ve ben bu videoyu izliyorsan genelde kişisel gelişimlere özen gösteren, bu tarz videoları izleyen insanlar tek taraflı fedakarlığın hastası. Çünkü bu tek taraflı fedakarlıkla ne kadar zarar gördüğünü biliyor ama üstesinden gelemiyor veya görmüyor. Sen ilişkinde, aile ilişkinde, dostluğunda hayır demeyi bilmezsen, tek taraflı fedakarlığı sürekli sürekli yaparsan yazık. Gerçekten. Yani üzülürüm. Neye üzülürüm? Senin kendini bu iki günlük dünyada heba etmene üzülürüm. Kendini düşün, bencillik derecesinde demiyorum ha. Kendini düşüneceksin, kendini farkına varacaksın diye değil. Bir yolculuğa giriyorsan kendini keşfedeceksin. Hiçbir şey yapamıyor musun? Bütün gün boş durmaktansa kitap oku. Bak kitap oku. Instagram'da böyle dolaşacağına, böyle sürekli kafanı ve gerçek kişisel gelişimine önem ver. Dedim ya, kimse sana altın tepside bir şey sunmuyor. Ve insan silmeyi öğreneceksin. Sileceksin. Kimseye muhtaç değilsin. Sana kötülük yapanı sileceksin. Sana sürekli olumsuz konuşanı, seni eleştireni, sana güvenmeyeni sileceksin. Sana değersiz hissettireni bir iki uyarırsın, üçüncü de sileceksin. Emin ol sil. Gerekirse diyeceksin ki Asil onu sil, onu sil, onu sil. Yalnız kaldım, kal. Emin ol bu saçma sapan kalabalığın içinde yalnız kalmak seni daha çok güçlendirir. Yalnız kalmaktan korkma. Yeter ki kendine yetebileceğinin farkına var. Ben senin diyorum ya, olduğun gibi hiçbir şekilde taktiğe gerek kalmadan, manipülasyonlara boyun eğmeden, seni olduğu gibi kabul eden insanlarla çevreni donattığında sen kendini keşfetmeye başlıyorsun. Kendi farkındalığının farkına varmaya başlıyorsun. Yoksa insanları hep mutlu etmek için geçiyor hayatı. Neden? Sevilme duygusu, takdir edilme duygusu. Aman beni sevsinler, ben onların istediği gibi olacağım. Aman aman öyle bir onaylanacağım ki ben istedikleri gibi yaşayacağım hayatı.
Hepsi boş. Yarın öbür gün cenazene gelmezler. Hayat senin, kararlar senin, seçimler senin, yol senin. Yol yoksa yol yapacaksın kendine. İmkansız diye bir şey yok. Neyi istediğini de bilmiyorum. Sadece seni hissedebilirim. En derinimde hissederim. Buradan buluşuyoruz. Arkadaşıma anlatıyormuş gibi anlatıyorum sana. Gerçekten öyle görüyorum seni. Ama kendine kötülüğü yapma. Hiçbir kötülük yapma kendine. Sen olduğun gibi gerçekten çok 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 özelsin ya. Bak, senin değerini bilmeyen, kıymetini bilmeyen, senin için çabalamayan, seni kaybetmekten korkmayan, seni sürekli üzerine gelen, hayatını mahveden insanları hayatında tutmanın anlamı yok. Ve diyeceksin Asil Bey ama gidemiyorum. Gideceksin. O şartları kendine ayarlayacaksın, sunacaksın. Diyeceksin ben ne der? Hiçbir bahanenin arkasına sığınma yerine gidiyoruz. Sığınma. Hiçbir travmanın arkası yapamam, edemem, kimsem yok. Yaparsın. Yeter ki iste. Yeter ki istemek de yetmiyor. Bunun için adım at. Yoksa dediğim gibi diğer insanlardan farkın kalmaz. Benim travmam var. Ben yapamam. Benim şu bahanem var. Hayatta adım atamam. Ne farkın kaldı? Farkını ortaya koyacaksın. Koymak zorundasın. Yoksa hayat senin üzerine gelir. Hayat daha çok ağzına sıçar. Seçim senin. Karar senin. Kendine iyi davran. Seni gerçekten önemsiyorum. Başka videolarda zaten görüşeceğiz. Kalbinden, ruhundan öpüyorum seni. Hoşça kal.